Yukarıda bir kırtasiyenin fiyat listesi verilmiştir. Funda cebindeki parayla bu kırtasiyeye gidiyor. Funda'nın cebindeki para ile ilgili bilinenler şunlardır diyor. Para miktarının onlar basamağının sayı değeri 1'dir. Onlar basamağı yani 1'miş. 75 eksi kare eşittir 70 işlemindeki kare birler basamağındaki sayıdır. Yani buradaki sayımız 75'ten 5 çıkartırsam 70 kalır. Birler basamağındaki rakamımız da 5 demekmiş. Para miktarı 2 basamaklıdır diyor. O zaman sayımız 15'miş. Şimdi bize soruda diyor ki buna göre Funda'nın parası aşağıdakilerden hangisini almaya yeter? Şöyle baktığımız zaman şıklara bakalım. 6 tane kalem diyor. 6 tane kalem alırsa 4 çarpı 6'dan 24 TL yapar. O kadar parası yok. O yüzden bu olmaz. Bunu eledik. 5 tane silgi demiş. 3 çarpı 5'ten 15 yapıyor. Bu olabilir. 3 tane defter demiş. 3 çarpı 7'den 21 oluyor. O yüzden bu da olmaz. Bunu da eledik. O yüzden cevabımız B şıkkı 5 tane silgi alabilir. Aykut'un yukarıdaki tahtada yaptığı ardışık çıkarma işlemi hangi problemin çözümü olabilir? A. 18 bilye 3 öğrenci eşit şekilde paylaştırıldığında her birine kaç bilye düşer? Burada 3 ile ilgili bir sayı vermediği için bu olmaz. 18 ceviz 6 kişiye eşit şekilde paylaştırıldığında her birine kaç ceviz düşer dediği için burada 6 kişiden paylaştırdığı sayılar yazıldığı için 3 grup olmuş. 3 paylaştırma. Demek ki her birine 3 ceviz düşer. Bu olabilir. 12 ekmek 6 aileye eşit şekilde paylaştırıldığında her aileye kaç ekmek düşer? Zaten burada 12 ile ilgili ya da 6 ile değil de 18 ile başlamış. En başta 18 olduğu için bu da olmaz. Cevabımız B seçeneğidir. Yukarıdaki bölme işlemlerinden sonuçları aynı olanların harfleriyle hangi sözcük yazılabilir? 28'i 4'e böldüğümüz zaman 7, 12'yi 4'e böldüğümde 3, 30'u 5'e böldüğümde 6, 35'i 5'e böldüğümüzde 7 cevabını buluyoruz. Bu durumda A ve K harfleriyle oluşabilecek kelimemiz ak oluyor. Dolayısıyla cevabımız A seçeneğidir.
Eylül'ün bir hafta içinde çözmesi gereken 83 soru vardır. Eylül hafta içi her gün 8 soru çözüyor. Hafta sonu her gün 10 soru çözüyormuş. Buna göre bir hafta bittiğinde Eylül'ün çözmesi gereken kaç soru kalır? Hafta içi her gün 8 soru çözüyorsa hafta içinde 5 günümüz olduğu için 5 çarpı 8 eşittir 40. Hafta sonu her gün 10 soru çözüyor dediği için 2 günde hafta sonumuz var. Bu yüzden 2 çarpı 10 yaptım. O da 20. Yani hafta sonu 20, hafta içi 40 soru çözüyormuş. Toplamda 60 soru çözmüş oluyor. Ama çözmesi gereken de 83 sorusu varmış. O zaman biz 83 sorusundan, yani toplam çözmesi gereken sorudan çözdüğü soruları çıkartırsak kaç soru çözmesi gerektiğini bulabiliriz. 8'den 6 çıktı 2. 23 soru daha çözmesi gerekiyormuş. Yukarıdaki eşitliklere göre kare artı üçgen toplamı kaçtır? Burada 4 tane üçgenimiz var. Her birisi 4 çarpı 7 yaptığı için bu üçgenlerin her birisi 7 demektir. 4 tane 7'nin toplamı kısa yoldan 4 çarpı 7 olarak gösterilir. Aynı şekilde 3 çarpı 6 olduğu için 3 tane 6 demek oluyor bu. O zaman soruda bizden ikisinin toplamını istiyor. 7 artı 6 eşittir 13. Cevabımız C seçeneğidir. Verilen sözcüklerin cümle olabilmesi için boş bırakılan kutuya hangi renk güvercinin getirdiği kelime konulmalıdır demiş. İnsanlar geçmişte mektupları bir yerden başka bir yere göndermek için güvercinlerden yararlanmışlar. Teknolojik araçların hiç olmadığı zamanlarda güvercinlerle haberleşmek insanlara büyük kolaylıklar sağlamış. Şimdi bir bakalım. Kütüphaneye öğleden sonra cümle olabilmesi için bir işin yapıldığını belirtmesi gerekiyor. Burada gören dediğimiz zaman sonucumuz yok. Bir şeyin yapıldığı bir eylem yok. Bulan dediğimiz zaman da aynı şekilde. Ama ne yaptığını söylediği için gittik kelimesi cümlenin sonuna gelecektir. Bu nedenle cevabımız A şıkkıdır.
Yukarıdaki şekillerden sözcük sayısı en az olan turuncu renge, sözcük sayısı en çok olan ise mavi renge boyanacaktır. Buna göre şekillerin sırasıyla doğru boyanmış hali aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi en az olan kitap okuyorum. İki tane sözcükten oluşmuş. Bununkine bakalım. 2, 3, 4 tane. Bu her birisi bir tane sözcük yapıyor. 4 tane sözcük yani kelimeden oluşmuş. Bu da 3 tane kelimeden oluşmuş. Kelime ve sözcük eş anlamlıdır. Şimdi şöyle tekrardan soruya baktığımız zaman en az olan turuncuya boyanacakmış. Bu turuncu olacak. En çok olan ise mavi renge boyanacakmış. En çok olan da bu olduğu için bu mavi, yani beyaz boyanmamış olacak. Mavi ve turuncu olacak. Şıklara baktığımız zaman da C seçeneğinde bu şekilde gösterilmiştir. Cevabımız C seçeneğidir. Yukarıda verilen şemadaki sözcükler sözlükte bulundukları sıraya göre dizilmişlerdir. Buna göre soru işareti olan kutuya hangi sözcük yazılabilir? Alfabetik sıraya göre dizilmiş. Gemi ile geri sözcükleri arasında bir olması lazım. İlk iki harfleri aynı olduğu için üçüncü harfe bakacağım. M ve R harfleri olacak. Ç harfi olmaz. Bunu eledik. D harfi olmaz. Bunu da eledim. Buradaki P harfimiz olabilir. Bu nedenle cevabımız C şıkkı olacaktı. Bir tabloda doğru yazılan sözcükler doğru, yanlış yazılan sözcükler yanlış kutusunun altına yazılacaktır. Aykut, sözcüklerin yazımı ile ilgili bu tabloyu aşağıdaki şekilde doldurmuştur. Aykut tablonun kaçıncı satırını doğru şekilde doldurmuştur? Fasulyenin yazımı yanlış, burada olması gerekiyordu. Yanlış yazılmış. Domates değil de domates S harfiyle olacaktı. Bu nedenle bu ikisinin yerine değişmesi gerekiyor. Soğan, soğan. Doğru yazılışı soğan olacaktı. Yanlış yazılımı bu olacaktı. Soğan olacaktı. Doğal olarak dolayısıyla cevabımız 3. Yani C şıkkı.
Didem bilgisayarda sözcükleri satır sonunda bölme oyunu oynamaktadır. Bu oyunda ekranda çıkan sözcük satır sonunda doğru bölünmüşse mavi düğmesine, satır sonunda yanlış bölünmüşse kırmızı düğmesine basılması gerekmektedir. Didem bu oyunu oynarken ekranda sırasıyla aşağıdaki sözcükler çıkmıştır. Bu açıklamalara göre Didem sırasıyla aşağıdaki düğmelerin hangilerine basmalıdır demiş. Şimdi şöyle bakalım. İlk sözcüğünü hecelerini ayırırken hiçbir zaman ilk hece dışında hiçbir hecemiz ünlüyle başlamaz. Bunu zaten biliyorduk. Fakat burada da bir kuralımız var. Satır sonuna sığmayan kelimelerde satır başında, yani tek başına harf bulunmaz. Yani bunu aşağı indirmemiz gerekiyor. Tek başına harf bırakamayız burada. Bu nedenle bu yanlış. Yanlış olduğu için de bizden kırmızıya boyanmasını istemişti. Bu kırmızı olacak. Kanepe derken bu şekilde değil. Burada E olacaktı. Buradan bölünmesi gerekiyordu. Bu da yanlış. Kırmızı olacak. Telefon yazılmış. Burada da E sesi burada olacaktı. Bu şekilde ayrılabilirdi. Bu nedenle bu da doğru değil. Yanlış. Edirne derken bu güzel doğru ayrılmış. Bu nedenle bu doğru. O zaman 3 tane kırmızı, bir tane mavi olacak. Cevabımız C seçeneğindedir. Aşağıdaki satır sonuna sığmayan sözcüklerden hangisinin yazılışı doğrudur demiş. Şöyle tek tek bakalım. Yarışma güzel ayrılmış. Doğru ayrılmıştır hecelerini. Kan, epe burada olmamış. E harfi burada olacaktı ya da N harfinin aşağı inmesi gerekiyordu. Bu nedenle yanlış. Araba kelimesinde de satır sonuna sığmayan kelimelerde tek başına harf bulunmaz. A'nın da aşağı inmesi gerekiyordu. Bu nedenle doğru olan cevabımız A seçeneğidir. Her birinde 2 bardak olan 6 tane kutu vardır. Bu bardaklar kutulardan çıkarılarak 3 tepsiye eşit olarak yerleştiriliyor. Buna göre her tepside kaç bardak olur denilmiş. Toplamda kaç bardak olduğunu bulalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Toplamda 12 tane bardağımız varmış. Bize diyor ki 3 tepsiye eşit olarak dediği için de 3'e böleceğiz. 12 bölü 3'ten cevabımız 4 oluyor. 0. Cevabımız B seçeneğidir.